Merhabalar, bugün Altınoğlu Dayanıklı Tüketim Malları firmasından Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İslam Özaltın ile birlikteyiz. Kendisiyle Nebim V3'e geçiş, Nebim V3 taksitli satış uygulaması hakkındaki fikirlerini görüşeceğiz. Merhabalar İslam Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Fatih Bey, kolay gelsin. Sizlere de hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Firmanızı kısaca tanıtır mısınız?
Fatih Bey, ben İslam Özaltın, Gaziantep Altınoğlu Grup olarak hizmet veriyoruz Gaziantep'lilere. 42 yıllık bir yol serüvenimiz var. Bu 42 yıllık deneyimin 26 yıllık bölümünde bizzat ben de kendim içinde olmak suretiyle ilerliyoruz. Firmamız Gaziantep'te 6 tane Samsung mağazası, 4 tane çok katlı, çok ürünleri içerisinde barındıran çeyiz sektöründe bir dünya AVM olarak markası ve totalde 3 tane de Vestel'in konsept mağazası var. Kümülatifte 15 mağaza ile Gaziantep'lere hizmet veriyoruz.
Çok teşekkürler İslam Bey. Nebim V3 taksitli satış uygulaması ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişi biraz bizimle paylaşır mısınız?
Tabii biz Nebim'e 2020 Ocak ayında başladık. Aslında çok yeniyiz. Gayemiz açık ara sektöründe lider olan Nebim'le daha iyi bir şekilde yol alıp daha ilerlere, daha uzaklara gitmek. Dolayısıyla 10 aylık gibi bir zaman oldu. Yani burada işlerimizi geliştirmek üzere beyin fırtınaları yapıyoruz önümüzdeki süreçler için. Taksitli sistemlerde daha iyi neyi nasıl yapabiliriz, telekomünikasyonu daha fazla nasıl kullanabiliriz diye bu süreçleri yapıyoruz ama 10 aylık deneyimimizde tabii ki geçmişe göre çok daha farklı yerlerdeyiz yani. Ben ünvanım durumuyla şirkette kendimize ait iş akış tablomuz var. Benim branşım biraz daha böyle satın alma, sipariş, toptan süreçleri bu şekilde ilerliyor. Her şeyin başında şu anda Nebim V3'te almış olduğum raporlarda borcumu, envanterimi, satışımı aynı anda görebiliyorum. Bundan önceki SQL'lerde sürekli suretle 3-4 tane raporu bir çekip ayrı ayrı toparlama yapıp Excel üstünde ona göre sipariş çalışıyordum. Nebim bende bu 3 tane raporu bıraktırdı. Tek raporla bunu bana getirdi. Dolayısıyla hayatımızda en önemli yeri olan zamanı kazandırdı bize.
Evet, teşekkürler. Peki bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre önerilerinizi bizlerle paylaşır mısınız? Yani neler yaşadınız ilk geçiş aşamasında ve devamında?
Yani geçiş aşamasında aslında koordineli bir şekilde geçiş yapmaya çalıştık. Raporizelerimizi bir önceki kullanmış olduğumuz sistemden alıp iki sistemi birbirine denk hale getirecektik. Özellikle adres kısmında, not kısmında ve daha önceki taksitleri parçalama kısmında bir takım sıkıntılar yaşadık. Özellikle taksitlide zaman zaman tüketiciler, buralar biraz daha batı kültürüyle değil de GDA biraz farklı bir bölge. Ahdi vefaların olduğu, yıllarca müşterilerimizin olduğu ve böyle ödeme taksit seçeneklerinde geçtiği zaman veya tekrar yapılandırmaların olduğu, satışların olduğu bir yer. Dolayısıyla taksit sekmesinde istediğimiz gibi tekrar taksitlere bölemedik. Sıkıntılarını yaşadık. Ama zaman geçtiği içerisinde tekrar sistemi belirleyerek, oradaki şeylere alışarak tabii yol aldık yine. Başladığımız gibi değiliz en azından. Nebim sistemine geçerken mevcut önceki sistemdeki donelerimizi düzeltme şansımız oldu. Dolayısıyla SQL'imizi değiştirirken en azından kendi kendimizi yenileme fırsatımız oldu. Gerek Gaziantep'teki mahalleler, gerek buradaki bay veya bayan ayrımı, il ilçe ayrımı, çok detaylara Nebim sayesinde inebildik. Şu anla tek tuşla istemiş olduğumuz bilgilere anında varış yapabiliyoruz. Daha önceki sistemde böyle bir şey yoktu.
Peki İslam Bey, bu uygulamanın sağladığı faydalar nelerdir? Bunları da bizlerle paylaşır mısınız?
Ya şimdi bu projenin en iyi rolü aslında şu: raporizelerimizi doğru alarak gideceğimiz yolda bize en iyi adresleri göstermesi. Bunlar bizim çeyiz çok katlı mağazacılık sektöründe çok önemli bir yerde.
Evet.
Raporize, yani günlük raporize, saatlik raporize, anlık raporize. Biz bunu işin açıkçası Nebim'de gördük. Nebim'de gördüğümüz için şu anda raporizeleri hızlı alabildiğimiz için dijital dünyanın aslında içinde gibiyiz. Nebim'le sanki karşı karşıya değil de yan yana yolda tabiri caizse gemimizi en iyi bir şekilde limana götürebilecek en faydalı raporlar, en faydalı sekmeler, günümüzdeki E-ticaret, günümüzdeki işte toptan satışlar, nihai tüketiciye direkt birebir gönderilen SMS'ler, Nebim sisteminin içerisinde olması gereken kişisel verileri koruma kanunuyla ilgili Nebim'in ve bizlerin tasarrufları, bunlar çok önemli. Bunların hepsi birleştiği zaman parola tam yol ileri oluyor. Yani yoksa bir şekilde ayağına takılıp kalıyor. Bunları da doğru bir şekilde yönettiğimiz için Nebim'le olmaktan şu anda hem mutluyuz hem gururluyuz.
Evet, teşekkür ederiz. Aslında firmanız farklı bir çalışma prensibi de var. Yani şöyle farklı. Hem karma mağazalarınız var, hem Samsung mağazalarınız var.
Evet. Aynen.
Ve bu Samsung mağazaları AVM'lerde bildiğim kadarıyla, karma mağazalar caddede, Vestel mağazanız da var.
Doğru.
Bu üç farklı yapıyı tek bir çatı altında yönetiyorsunuz aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Bu
Aynen.
yani teslimatlar, taksitli satış, peşin satış, kredi kartıyla ödeme almalar, bunların hepsini birlikte yönettiğiniz bir yapıya geçmiş oldunuz.
Aynen öyle. Hepsini aynı yerde tek düzende, tek bir çatı altında sizin de söylediğiniz gibi tabii önceden bunlar farklı farklı yerlerdeydi.
Evet.
Yani hepsini bir yerden takip edemiyordum. Farklı farklı yerlerdeydi. İşte biraz önce dediğim gibi yani Nebim bizi hızlandırdığı için tabiri caizse anlatabiliyor muyum? Bunu bir yere getirdiği için bize şu anda paranın pulun vermediği şeyi, en önemli şeyi zamanı kazandırıyor. Zaman şu anda günümüzde 2020 yılında çok önemli bir yerde. Zamanın olması dolayısıyla farklı ufuklara bize yelken açtırıyor. Farklı düşüncelere yelken açtırıyor. Düşünün, bir bilgisayarın başındasınız. Bir sistem üzerinden sipariş vermeniz gerek. Bir sistem üzerinden satışlara bakmanız gerek. Anlatabiliyor muyum? Bunları bir dengeye oluşturmanız lazım. Aynı zamanda elinizdeki mevcut stok durumunu izlemeniz lazım. Şimdi bu farklı farklı yerler. Nebim sayesinde sizin biraz önce söylediğiniz gibi bunları biz birleştirdik. Tek raporda bunları görebiliyoruz. Kaç tane sattık? Kaça sattık? Kaç tane müşteriye borcumuz var? O anki stok düzeyimiz, o anki tüketiciye olan ürün borcumuz eşittir karşısında ne almamızı gerektiriyor. Geçen pazar ne yapmışım? Geçen perşembe ne yapmışım? Geçen sene bugün ne yapmışım? Geçen sene bu saat ne yapmışım? Bunları biliyor olmak, raporize olmak gündemimizde, yani telekomünikasyon yılında olduğumuz için abi rapor bizim için çok önemli. En önemli bizim için etkeni raporlarımızı sağlıklı bir şekilde rapor dönemimizi alıp bize Nebim'in yol göstermesi oluyor.
Nebim V3 ERP sistemine geçtikten sonra mağaza sayılarımızı da artırmaya başladık. Dolayısıyla biz Nebim'e teşekkür ediyoruz.
İslam Bey, biz de size çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız.